Merhaba Kova Burcu'nun kadınları ve erkekleri, Mayıs'ın ikinci haftasına da giriş yaptık. Mayıs ayının ikinci haftasında Kova Burcu kadınını ve Kova Burcu erkeğine bakalım nasıl bir enerji içerisinde göreceğim ve ben bunları size nasıl anlatacağım. İlk önce Kova Burcu kadını ile başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra Kova Burcu erkeğiyle devam edip yorumlarımı sonlandırmayı planlıyorum. İlk önce Kova Burcu kadını Mayıs'ın ikinci haftasında bakalım benim kartlarımda duygu yoğunluğu, enerjisi, kariyer yaşantısı, aşk hayatı, Kova burcu kadınının nasıl kendini gösterecek? Kova burcu kadınları Mayıs ikinci haftası itibariyle. Evet. Kova burcu kadınları bir yerlerde kendinizi ifade etmekten yorulmuş, söylemekten yorulmuş, kendinizi dinlettirmekten yorulmuş ya da böyle bir ortam olmadığı için kendinizi, enerjinizi, hayatınızı biraz sönük olarak geçirebileceğiniz bir haftadan bahseder kartlarım. Bu zaman zarfı içerisinde Kova burcu kadınları konuşacak kimseyi bulamamak ya da kendini ifade edememek ya da kendi potansiyel enerjinizi bir yerlerde gösterememenin aslında duygu yoğunluğunu da yaşamıyorsunuz. Sanki şimdi siz de şey diyebilirsiniz, ya zaten kısıtlamalar var, pandemi var, tabii ki böyle bir yer olamaz falan ama kartlar da şu an bu olayları teyit ediyor. Bir yerlere başlayamamak, kendinizi ifade edemek, özgür düşüncelerinizi söyleyememenizden kaynaklanan bir enerjiyi veya da duygularınızın yoğunluğunu gösterememenizden kaynaklanan bir kısmetsizlik var. Bu kısmetsizlik tabii ki herkesin normal hayatında yaşadığı olan olay kısmetsizliği ve bu kısmetsizliklerin sonunda siz bu hafta inanılmaz derecede yoğun duygularla hareketlerinizi de değiştirmiyorsunuz aslında. Hayal dünyanızı değiştirme kararı alıyorsunuz. Acaba hayal dünyanızda ya da peşine düştüğünüz iş, peşine düştüğünüz aşk, peşine düştüğünüz ne ise ya da uğraştığınız alan ne ise o alanla ilgili farklı kurgular, farklı düşünceler, farklı boyutlarda kendinizi bulabileceğiniz bir haftadan bahseder kartlar. Kalbinizin istediği yönde, istediği şekilde bazı durumlar gitmese de siz istediğinizin peşinde koşmanın eyleminde olmak için ve hayatın sürekliliğinde bu insanların ya da bu Kariyer yaşantınızın ya da birlikte olduğunuz kişilerin, arkadaşlıkların, dostlukların, sevginin, eşinizin hayatınızda hala devam edebilmesi için hane içerisinde, hane dışarısında gerek hayal dünyanızda değişiklikler, gerek partnerinizle ilgili yaptığınız faaliyetler, gerekse ev yemeklerinde yemek yeme hususundaki değişiklikleriniz bu hafta biraz daha farklılık gösterecek. Biraz daha hayal gücünüzü kullanarak, biraz daha farklılıklar yaratarak yani olayın akışlarını, olayın enerjisini, haftanın enerjisini değiştirmek için farklı ambiyanslarla gerek aşk hayatınızı, gerek ev hayatınızı, gerekse ortamınızdaki, sosyal hayatınızdaki insanları kaybetmemek için elinizden gelen performansı çok fazlasıyla göstereceğinizin haberini verdi kartlarım. Aynı zamanda bu hafta itibariyle Sayın Kova Burcu kadınları sizin ruhunuzun yükselimde olduğu ve ruhunuzu dinlendirmek için müzikle haşır neşir olacağınız, müzikle kendinizi ifade edebileceğiniz ya da kendinizi çok sıkıntılı anlarda bulduğunuz anda kulaklıkları takıp ya da televizyonda bir programı açıp ya da YouTube'da bir müzik kanalını dinleyip kendi ruhunuzu arındırmak için ya da müzikle kendinizde bulacağınız bir kart ifade etti bu sırada. Şu anda saat sabahın 4'ü ve ben artık pilim de bitti. Çok özür dileyerek affınıza sığınıyorum. Sizin bu 2 Mayıs'ın ikinci haftasını aşma periyodunuz tamamen hayallerinizin peşinde koşmak, yeni başlangıçlar ve kalbinizdeki o yeni duyguları yeni beste yaparak, yeni şarkılara dökerek, yeni duygularla, yeni aşklara yelken açacağınız bir haftadan da bahsediyor. Yeni bir iş, yeni bir aşk, yeni bir hayat. Yani kalbinizde bir yeniliğin mutluluğu var bu hafta. Çok güzel bir hafta sizi bekliyor diyebilirim. Oğlak Burcu, Oğlak diyorum, iyice gitti. Kova Burcu kadınları. Kova Burcu kadınları o kadar hayal dünyanızda güzellikler var ki o güzellikleri renklendirirken Coşkulu duygularla müzik açıp oynamak, müzikle dans etmek, müzikle kendinizi ifade edebileceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Enerjiniz yüksek, duygularınız yoğun ve hayallerinizi de farklı renklerde sunmak ve etrafınızdaki insanları kaybetmemek için onların ruhuna inerek hareket edeceğiniz bir haftadan bahsediyor Kova burcu kadınları için. Sizin bu hafta kendinizi ifade etmeniz ya da kendi performansınızı göstermeniz, kısmetsizliğiniz, şuyunuz, buyunuz, yani problemler bir tarafa, kalbinizin ışığı, ruhunuzun ışığı bir tarafa olacak bu hafta. Ve siz bu haftayı sanki aşılmamış sorunları, aşılmamış geçmişten gelen veya şu anki problemleri bu hafta bir rafa kaldırıyorsunuz ve kendi hayal dünyanızda, kendi olmak istediğiniz ve bunun için mücadele ettiğiniz, belki bir gün olur, belki ben de bir gün dünya starı olurum, belki bir gün ben de fark edilirim ve bir gün ben de star olacağım edasıyla aynanın karşısına geçip kendinizi star hissedeceğiniz bir haftadan bahsediyor Kova burcu kadınları için kartlar. Umarım bu içinizdeki coşku, içinizdeki o star ışığınız hiç sönmez ve normal akışına, dünya normal seyrine döndüğü zaman bu hayallerinizin de gerçek olmasını temenni ederim Sayın Kova burcu kadınları. Bu hafta size gelen haber, size gelen uyarı, size gelen mesaj, size gelen duygu yoğunluğu bu şekildeydi. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim abone ol butonuna basarsanız ben de çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Kova burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım Kova burcu erkeklerinin Mayıs'ın ikinci haftasındaki duygu yoğunluğu nasıl olacak ve enerjisini ben nasıl göreceğim kartlarımdan. Kova burcu erkekleri Mayıs ikinci haftası itibariyle. Kova burcu erkekleri harikasınız. Yenilikçi fikirler, tek başına mücadele vermek, tek başınıza hayatınızı idame ettirmek, kendi potansiyeliniz doğrultusunda yeni atılımlarla, yeni hayat mücadeleleriyle, yeni savaşlara başlama hususunda ya da başlamak demeyeyim, fakat yeni bir işin, yeni bir aşkın mücadelesini biraz bu hafta hissediyorsunuz. Biraz sizin duygularınızı harekete geçiren, gerek kariyer anlamında, gerek aşk anlamında, gerekse çevrenizdeki arkadaşlık sınıfında, belki de potansiyel olarak siyasi bir grup, belki de çevreci bir grup, belki de bir hayvansever grup, belki de bir doğacı grubun sizin hayatınıza geçişinden bahseder kartlar ve birlikte bir kutlamadan, hani bu grupların içine katılarak hoş geldin gibi ya da kabul, bir yere kabul, bir kariyer anlamında belki de bir işe başvurdunuz ya da bir işe başlangıç yaptınız. Bunun kabulüyle hayatınızın daha farklı bir etabında, daha farklı bir boyuta geçer iken geçmiş yaşantınızdaki bazı sıkıntıların, bazı problemlerin ve bazı yaşanmışlıkların, sıkıntıların da kapanacağının haberini veriyor kartlar Kova burcu erkekleri için. Kova burcu erkekleri bu hafta sezgileriyle yaklaştığı olayların artık evet ben bunu yapabilirim, ben buraya üye olabilirim, ben bu insanlarla birlikte olabilirim, belki de şansımı denemeliyim, belki de şans vermeliyim, bunlar da bana yeni bir şeyler katacaktır eylemi içerisinde bir hafta sizi bekliyor Kova burcu erkekleri. Sizin bu haftaki sıkıntınız bir nebze sanki bütçe gibi ya da bereketli hafta demeyeyim de kıt bir zaman bu hafta sizin için. Ama bu kıt zamanın, yani olumsuzluklar ya da çabuk biten duygular, uzun vadeli olmayan işler, kısa mutluluklar, kısa aşklar, kısa sevgiler, kısa duygular, yoğunluğu çok fazla yaşanmadan hemen bitişler. Sizin biraz hayatta da zaten hani ketum bakmanıza neden olmuş ya da yani ben böyle görüyorum. Bunların bir saniye. Bu kısa duygular, kısa yaşanmışlıklar ve periyot periyot geçen bu zamanda sizin duygu yoğunluğunuzun Kova burcu erkekleri, yani Kova burcu kadınları, Kova burcu erkekleri birikimdir. Biriktirirler, biriktirirler ve bir anda bütün bilgilerini, bütün her şeyini ortaya döken bir burç olduğunuz için sizin bu yaşanmışlıklarınız aslında sizin hayat felsefeniz açısından çok başarılı yaşanmışlıklar ve zannedersem ki bu haftada yaşayacağınız olaylar sizin böyle kıt zamanlarda yaşadığınız kısa ilişkiler, kısa birliktelikler ya da hayatın akışının size sunduğu renklerin başka bir renginin, yani biraz önce bahsettiğim faaliyetlerden, bu grupsal çalışmaların, kutlamaların, tebriklerin kısa vadeli mutluluklarla pekiştirileceği ve sizin hayatınızdaki bir sayfada kapanacağının haberini verdi kartlar Kova burcu erkekleri için. Bunlar da sizin bir ayın bitimiyle dolunay nasıl çıkar ve o dolunayda dersiniz ki ben bu ayda bu dersi çıkarttım. Bu ay bana bu hayat bunları öğretti. Ve bu ay size, bu hafta hayat size bir yerlerde birlikte olmanın coşkusunu, bir yerlerde insanların içerisine katılarak kabullenmek ve kabullenerek sezgilerinizle hareket ederseniz ve sezgisel yaklaştığınız olaylarla savaş verdiğiniz andan itibaren çözülmemiş, aydınlatılmamış bazı sorunların da problemlerin de aydınlatılacağının haberini veriyor kartlar. Bu yüzden içinizi kurcalayan ve tedirgin olarak baktığınız durumlar neyse onun ardında düşebileceğiniz bir haftadan bahsediyor ve bu hafta bu tedirgin olduğunuz olay neyse bunun sonuçlandığını söyler kartlar Kova burcu erkekleri için. Haftaya görüşmek dileğiyle. Bu haftaki mesajım bu şekildeydi. İyi haftalar diliyorum. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız, tıklarsanız abone ol butonuna ben de çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşçakalın.